Hazır mısın?
Evet. Oo! O beni izliyor.
Lan! Benim takip. Aa, bana gelecek, bana gelecek.
Hayır.
Kanka no clip falan var bu herifte. Kapıyı falan kırıyor.
He.
Kanka arkamda. Abi gö- Üst kattayım, üst katta.
Buluşalım, buluşalım.
Lan kanka üst kata geliyor.
Hatta.
Gel gel. Lan lan lan.
Aşağı aşağı atlamaya
<laughs> Kanka alt katta. Lan.
Önüme çıkacak diye korkuyorum.
Kanka beni takip ediyor bu ama. <laughs> Böyle olmaz. Yardım. Kanka hiçbir şey yapamıyorum.
Storage'e gel.
Hangi storage? Lan oha kanka. Herif benden akıllı. Beni çok pis taklı.
O, obunga.
Kanka solumdan bir ses geldi.
Aa! Tam atladı kanka.
<laughs> Üst katta mı öldün?
Üst katta ölme, aşağı atladı ama. Delikten aşağı atladı.
Ee, bana geliyor çünkü o. Kanka bana geliyor.
Peşime gel.
Ee, bir dakika, üst katta mısın? Az kanka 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 dur burada, dur burada, gelecek bak.
Oo. Nerede nerede?
Şuradaki koridordan, şurada baktığım yerde. Aa geldi.
Hayır. Sana geliyor, sana geliyor. <laughs> Oğlum ya. Aynı yere gitseydik keşke.
Kanka kanka.
Neyse.
Oh, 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 oh.
Tekrar aynı yere gelmeye çalışsana.
Abi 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 abi.
Üst kattayım bu arada.
Ee, abi lan arkamda, üst kattayız.
Ben de üst kattayım.
E, Revo ar
Gel ateşime gel.
<laughs> Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Oo!
O seni senin peşinden atladı lan. Aa.
Benim odama girdi.
O lan zıplıyor kanka. Duvarın arkasında no clip yapmaya çalışıyor.
Evet. Görüyorum. Görüyorum.
O kanka.
Oo, bu ne? O kanka bu ne? Erdoğan acayip güzel. Acayip korkunç.
Kanka, kanka hazır mısın? O. O bu orijinal obunga burada lan. Aa. <laughs> Kanka. Lan o. <laughs> Faruk o.
Gel gel buraya gel, buraya gel.
<laughs>
O- orada öldüremiyorlar. Orada öldüremiyorlar.
Kanka markiplier falan geliyor. Gelemiyorum uçağa. Aa bug buldum. Bug buldum.
Ben de bok buldum.
Aa gelemiyorlar. <laughs>
Ben kapıyı kapadım, burada bekliyorum.
Hangi kapı?